Ulan karpuz ne iyi iş ya.
Neymiş?
Nice car, dude.
Well, thanks. Hey, could y'all lower your bridge so we can get across?
Yok. Ne iyi iş.
We're heading to New Orleans.
Sorry, man, no can do. Generator's out. Get to the other side of the river and we can help you get it down.
Şu karakter birinci oyundaki karakterlerden biri.
Bir önceki oyundaki mi?
Ha, birinci oyundaki.
Hayır, bizim oynadığımızı mı diyorsun yoksa şey mi diyorsun?
Hey, can y'all watch this car while we're gone?
Yok yok. Left 4'ün ilk oyununda diyorum.
Onu oynadım mı?
Oynadım ya, hatırlıyorum.
Bende yok o. Oğlum nereden anlıyoruz ikinci silah?
Nereden alıyorum lan? Ben alamadım.
Yo, ben de alamadım. Sadece Deagle var.
Buradan gidiyoruz herhalde.
Oğlum sen nereden buldun ikinci silahı?
Hı?
İkinci silahı nereden buldun?
Yerde buldum.
Ha, benim attığımı almışsın sen o zaman.
Ha, olabilir. Ne oldu amına koyayım? Neye fırtına çıktı şimdi ya?
Bir şey geliyor.
At at kusmuk at amına koyayım. Pompalıyı nereden buldu lan bu ibne?
Kim lan o?
Bizim botlardan birinde pompalı var amına.
Ulan grafiklerden en yüksekteymiş.
Oo, MP5 buldum.
Tabii ya.
Hadi ya. Bak sen. Şurada yan odada bir şeyler var ama neyse.
Bekle.
Benzin var.
Bekle. Sakin.
Merdivenden yukarı.
Akışına bırak.
Aa bir şey. Aa değil.
Ulan amına kodum.
Öksürmeyin lan. Bak bak bak. Deli, deli var bir tane. Nerede ama? O sağda bekliyor.
Gördüm. Oğlum bana vurma.
Hell no.
Amına kodum.
Yanlışlıkla oldu. Bak bak bak.
O ne öyle?
Deliye bak deli.
Yat aşağı.
Arka geldi. Oo bayağı geldi.
Yapma ya.
Yok ya. MP5'te bir sike yaramıyor amına. Boncuk atıyor.
<clears throat> Oo, baba.
Aha. Baba nerede baba?
Baba hoş geldin.
Neredesin baba?
Araba falan atıyor oğlum.
Atıyor atıyor. Her şeyi atabiliyor amına. Manyak amına.
Oğlum
Deli amına koyayım.
niye bu kadar gergin abi?
Ne bu gerginlik? Gerginlik. Oğlum ben arabanın arkasındayım. Bana nasıl atabildin ya?
Abi ne oldu ya?
Oha bir tane de yapıştırdı bana. Abi bir tane daha bir şey atıyor. Manyağın.
Aa, araba attı lan bana.
Ha.
Oğlum adam kafama araba attı lan.
Adam. Oğlum yapar yapar deli o.
Tek kaldım.
Şu arkadaşı bırakırsa.
Oğlum birimizi kaldır bari.
Öldü öldü tamam.
Dead.
<laughs> Arabanın altında kalmışsın amına koyayım. Oğlum gidip diğer botu kaldırsana, salak mısın? Canlı amına bir şey bırakmadı orospu çocuğu ya.
Can mı o ne ya?
Yeah, you will.
O ne ya? Şuna canlara bak amına. Kimse de can yok.
Roach ablam can bastı bana.
Kendisine basmadı salak.
Adamdır.
Ölecek amına koyayım, haberi yok. Abla ne haber? Dikkat et, bazı arabalar alarmla ötebilir. E ne yapayım?
Y'all better not shoot.
Yapma ya.
Ha.
Reload.
Abicim arabanın üstüne çıkmayın. Alarmlı diyor, görmüyor musun?
Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Hiç saygı kalmamış insanlarda ya.
<laughs> Gençlik bitmiş.
Amını sikeyim böyle genç.
Vallahi bu nedir arıyor? Bak bak hareketlere bak. Arabanın üstüne üstüne çıkıyor ya.
Bir de tepin istersin.
Bizim 7 yıl önce böyle miydi ya? Kapılar da açılmıyor.
Oğlum saygı kalmamış bunlarda.
Yok yok ya, gençlik bitmiş.
Bunlar
Küfür yok beyler, küfür yok.
Y kuşağı mıdır, Z kuşağı mıdır nedir?
gençlik bitmiş. Anasını sikeyim böyle gençlik.
Pü pü amına koyayım ben. Onun nereye geldi? Deminden şimdiye geldi. Burada da bir sik yok. Oğlum kapıyı açsana, salak mısın ya? Geber amına koyayım. Arkanda Hunter dolaşıyor amına koyayım. Yani sikini taşıyağını yaymış geziyorsun.
Yok. Öyle bir şey yok.
Ben pompişe geçtim ya.
Adrenalin var.
Oh no no bro.
Bir tane basalım abi.
Bas abi. O bir tane daha al. Bir tane daha bas. Al bir tane daha. Fazla basınca adrenalin biraz zehirliyor galiba. Kim oldu ama anlamadım.
Kafa yapıyor.
Kafa yapıyor adrenalin. Bende böyle bir şey var. Bu ne? Aa yan. Aa yanıcı cephane. Tut bakayım. Ne kadar yap?
Ne oluyor lan?
Oh no no bro.
Oo, bu ne lan?
Uuu. Oh no no.
Ben bunu görüyordum da almıyordum.
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin.
Ana no. Çok iyiymiş lan.
Bayağı iyiymiş bu.
Harbiden bir şey değil mi? Tamam.
Ama çok sınırlı bu. Aa bak burada şey var.
Ha. Ne var amına?
Cadı var. Burada cadı olduğunu hatırladım bak. Burayı da oynadık. Oğlum biz oynamışız lan demek ki.
Biz bayağı oynadık ya. Aa, biri ağlıyor lan.
Aa.
Aha.
Aa. Aa.
Aha, adamı karıyı ürküttün amına koyayım.
Lan şu şeyi patlatacağım. He. He.
Ha, abla bana geldi.
Bana ne amına koyayım?
Ne yapayım? Bana mı sordun?
Cadıyı çıldırttın diyor. Ben mi?
Oğlum ben niye düştüm ya?
Ben mi de? Sana da vurdu.
Ben niye düştüm? Bana niye vurdu?
Ben de işi bitti herhalde, ne bileyim amına. Benden alacağını aldı. Kaldır pezevenk kaldır, ölüyoruz amına koyayım. Can man kalmadı zaten. Kaldırın bari. 30 canım var amına koyayım.
<clears throat> Şarkıyı kim açtı ama?
Kapat şunu Muhittin abi.
Müziği kapat Muhittin abi. Lan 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 beni aldı.
Nereden çekiyor oğlum, görmüyorum ki. Lan tek amına koydum. Kalk kardeşim kalk, ayağa kalk.
Yere düştüm diyor. Ayağa kalkamadık ya amına koyayım.
Ananın.
Well, this isn't the worst
Ne çirkin adam ya. Milletin üstünde kusuyor ama.
Harbiden ya. Oğlum gençlik diyorum işte, bitmiş. Ben çöktüm buraya.
Oo burada bomba var. Burada bayağı bir bomba var.
Bomba derken?
O boru bombası. At attı ama.
Bayağı varsa salla amına. Ben değişik bir silah buldum.
Bayağı var ya.
Ananı.
Bir küfür ederim.
Aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
<laughs> Sen salla deyince ben de sallayayım dedim ya.
Oha.
Bak hele bak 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 bak.
Amına koydum.
Sallayın oğlum sallayın.
Oo!
Oğlum.
Oğlum yardım et lan.
Aa, bir şey geldi bana. Yardım et bana. Edeyim yardım.
Oğlum cani lan bunlar.
<laughs> Cani mi? Yok ya. Oğlum beni bir iyileştir iyileştir bir şey yapamam. Sakat sakat yürüyorum ya.
Gel buraya.
Nereye geleyim amına?
Buraya gel oğlum.
Geliyorum abi.
Ya sen buraya bir gel.
O safe mi var? O babanın. Tut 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 tut.
Bro içeride eşeği niye kendini iyileştirmiyor?
Salak çünkü. Onu ben iyileştireyim ya. Ölecek yoksa belli. Selamun aleyküm. Dur bekle, bende snip var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yat lan aşağı.
Snipi ne yapacaksın oğlum?
Güzel lan. Tek atıyor amına koyayım.
Oğlum burayı da hatırlıyorum. Burası zordu herhalde ya. <clears throat>
Ananın amı. Ne, nasıl gittin lan oraya?
Kaçtım. Onunu!
Yat lan aşağı.
Buradan mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen oradan oradan. Amına koyayım bana vuruyor.
Salak bilardo masasına çarp. Oo.
Aha. Oo baba.
Baba hoş geldin.
Baba geldi ya. Hasret kaldık. Nerede? Çıkamaz ki buraya.
Çıkamıyor mu lan?
Ananı sikeyim.
Onun
Çıkıyor çıkıyor.
taşı nereden buldun ama?
Salak salak salak. Beni yakalayamaz.
Delirttin lan beni.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Enayi.
Oğlum öldü sandım sen enayi deyince.
Yakalayamadı ya beni, ona dedim. Yakalayamazsın ki beni diye. Dedi ki çıkamıyor mu lan diyor. <laughs> Çıkamıyor mu enayi? Nasıl çıktı?
Adam kafama atacaktı ya.
Ne var lan? Yat aşağı. Bu ne?
Let's go.
Var mı? Yok amına koyayım. Soldan devam. Bu ne lan?
Buradan da gidemeyiz.
Aşağı mı atlayacağız illa yani? İlla atlayacağız mı yani? Temizleyek bari.
Gel
Ne charger lan? Aa geliyor, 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 geliyor.
ya kardeşim yavaş dur be. Oğlum ne oluyor lan?
Sürü geldi.
Bomba attım.
Güzel at.
Atamadan gene mi geldiler ya? Oğlum atamıyorum lan bomba.
No time for this now.
Direkt ağzına sıçıyorlar.
We have to keep.
Can bas bas.
Rachel beni iyileşti mi diye baktım da.
Canını bas aman öleceksin sen.
İçeride de yok.
Kimse de can yok ki amına koyayım. Nereye gidiyoruz buradan sonra? Ha buradan.
<clears throat>
Ne yapıyorsun lan? Upstairs diyor. Ananı avradım.
Aa, buradan double pistol alabiliyoruz.
Ne yapabiliyoruz?
İki tabanca alabiliyoruz.
Ha.
Hayır, ne oldu ya?
Dayı döner ekmek yiyecektik. Ne oldu amına koyayım?
O burada var, bayağı varlar. Oğlum vuruyoruz ya sana işte. Ölsene.
Aa, adam aşağı indi. Reisin onu avradını. Ne buldum bak bak. Amına koyayım. Aa, ama bunun mermisi mermisi alan, şunu vurun şunu vurun.
Ne oldu lan? Oo, o ne?
Mermisi 150 daha yok lan bundan. Neyse kullanalım olsun.
Kullan kullan. Veriyor ya şey. Cephane.
Silah buluruz ama. Bu ne? Hadi gidelim. Bu ne?
Buradan gidiyorum.
Selam.
Oo, sakin ol. Sakin ol. Bir agresifler ya, anlayamadım.
Aa, neden acaba ya?
Bir
Ne bu agresiflik amına koyayım anlamıyorum ki. Ne yaptık?
fazla gerginler.
Karınızı kızınıza mı sövdük amına koyayım? Ne yaptık ya?
Bak işte.
Bak.
Oo, bu ne lan?
Ne var amına koyayım ne?
Aa, beni çekiyor, beni çekiyor. Bırak.
Kim o? Kim o? Hangi orospu? Dur kardeşim, AKP'li yapamazsın dur.
Hey.
Hey dostum.
Hey hey hey, biraz ağır olmadı mı?
Biraz ağır oldu. Ya şaka yapma. Ki verdiler seni.
Burada bir yere girdim ama bir şeyler var.
This'll take us under the river.
Evet. Bu ne? Tuvalet. Tuvalet. Thanks. Ne oldu thanks? Aşağı mı? Amına hiç sağa sola bakmayız. Direkt bir yer buluyoruz oradan giriyoruz amına.
Başı mantığı yok gibi ya zaten. Tam gün gidiyoruz.
Zaten tek... Abi ben burayı hatırlıyorum ya. Biz burada bir kere ölmüştük bak. Çekil bir çekil. Bana bırak. Bana bırak burayı.
Bitti oğlum. Mermi harcama lan boş yerlere.
Bu ne?
<clears throat> Ben de burayı hatırlıyorum sanki ya.
Aa çanta var. Hatırlıyorum ya. Aa bomba var. Bir sürü bomba var.
Şimdi birinin üstüne atlayacak. İyi, hunter aldım. Nerede bomba?
Aa şu arkadaki odada bak burada.
Tamam.
Pump bomb.
Oraya aklımızı tutalım. Bir de şurada bir şey var.
Aynen orada da gördüm bir şey.
Aa, burada da bomba var. Güzel.
Aynı bomba mı?
Aynen.
Aa çok iyi.
Patlayıcı cephane buldum.
Aha. Kur baba. Kur yere. Kur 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 kur. Hemen kur bir yere. Amına koyayım. Siktik şimdi.
Niye kimse gelmiyor? Sanki buraya geliyorlardı.
Ben de öyle hatırlıyorum. Geber lan. Nelere bak ya.
Reloading.
Ölmek bilmiyorlar. Ne yapıyorsunuz lan? Dinlenin evladı. Geber lan. Geber. Amına koyayım.
Aşağı iniyor.
Oo hocam. Vur ona vur. Yansın.
Oğlum nasıl çıktı lan bunlar?
Çıkıyorlar çıkıyorlar ibneler. Neyse ki patlayıcı bombamız var. O da bir şey. Mermimiz var daha doğrusu.
Yok oğlum yok, çok az.
Allah.
O ufak şarjör sadece ha. Ona güvenme.
Bende 51 tane mermi var.
Bende 5 tane kaldı.
Sıkıntı yok. Atlıyoruz mu aşağı atla. Ananı sikeyim. Nereye geldik ya?
Siktirin gidin lan. Of.
Nereye gidiyoruz?
Anlamadım ki amına. Ya hayır ya, burada mısın gerçekten? Ağlıyor bak şurada geri zekalı. Nereden çıkacağız amına koyayım ya?
Galiba buradan bir yere çıkıyorduk biz ya.
Ya ablacım ya.
Ay ya ya burası. Abi şurada da şey var. Gel bir oradan gitmeyelim bakalım ne kadar kaçabiliriz. Benim mermim de azaldı ya.
Ya ben şey first aid var burada.
Keşke mermi.
Aa karşıya geçeceğiz ya. Seve seve. Ananı sikeyim. Seve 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 alacağız kanka onu.
Abi. Neyi alacağız?
Cadıyı.
Yok be, direkt geçeriz oğlum. Cadı diğer tarafta.
Aa merdiven var lan. Tamam güzel. Merdiveni görmedim ben.
Aa, sığınak var.
Aa ben şimdi cadıya ne yap?
Ama sığınak nerede lan?
Bas şuna. Ananı sikeyim. Ha, şu kapı gelene kadar burayı savunacağız mı?
Oğlum atlayamıyoruz mu? Gerçi mutlaka birimiz denemiştir bunu amına koyayım zaten.
Yok. Aynen yani. Atlarsak büyük ihtimalle geri çıkmak için amına koyayım bir sürü yolun.
Oğlum bak şu arka tarafta cadı var büyük ihtimal, oraya ayık olur.
Hadi kardeşim hadi. Hey bunlar burayı tutuyor en azından. Biz arkaya bakalım.
Aynen de arkadan bir şey gelmiyor. O şuradan geliyorlar. Burası bu kadar kolay değil lan sanki.
Evet ben de öyle atlıyorum. Kolay değil. Oğlum biz atlayacağız mı ya? Niye? Şurada bir ünlem işareti var, anlamadım ki ben.
Vallahi ben de anlamadım.
Bence biz aşağı atlayacağız ya.
Oo bu ne?
Atlayacağız kanka be. Ana öyle geliyor ki biz sanki buradan <laughs> atlayacağız gibi. Çünkü büyük ihtimalle orada bir şeye basacağız. Kapı buraya gelecek.
Tamam müzik bitti, hemen gidelim o zaman. Müzik bitti şu an.
Ya ananın amı ya.
Bomba attım.
Aa şey burada. Merdiven var.
Lan oğlum bomba attım. Bombaya git. Geri zekalı.
Bombaya gider misiniz hanımefendi? Kapıyı açtım ben. Gelin.
Tamam.
Ay pardon. Birazcık sana sıkar gibi oldum ama.
Ben arkaya bakıyorum.
Lan anlamı ya. Bu ne amına koyayım. Gidin gidin lan. Hunter atladı bana. Hunter atladı bana.
Geliyorum.
Atladı bana. Ebemi sikti.
Sığınak nerede oğlum da?
Su yolundan devam edeceğiz.
Bombam var mı?
Yok koş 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 koş. Ay amına koyayım bir şey atladı yine bana. 4 canım kaldı amına koyayım.
4 canım mı kaldı?
Ha.
Oğlum kullansana şeyini.
Kullanacağım dur. Da korumanız lazım.
Tamam sen kullan.
Reloading.
Ben de kullanıyorum.
Yeter safe'e gidelim artık amına koyayım. Çekilin lan.
Oo.
Oy. Ananı avradını.
Tamam tamam geldim.
Sonunda amına koyayım. Bas amına koyayım bas.
Yok ya basma basma. Diğerleri de alsın.
Takım arkadaşlarını düşünen bir yer.
Gir içeri gir.
Gir amına koyayım. Yenileyin kendinizi piçler.